Hepimizin başına zaman zaman türlü aksilikler ya da kazalar gelebiliyor. Bazen de insanlar büyük sorunlara sebep olabilecek durumlardan şanslarının yardımıyla öylece kurtuluyorlar. Bu videoda şansları aşırı derecede yaver giden 10 kişiyi derledik. İyi seyirler. 1. Ağaç. Ağaç kesiminde uzmanlık son derece önemlidir. Özellikle yerleşim alanlarına yakın noktalarda bulunan yüksek ağaçların nereye devrileceğini iyi hesaplamak gerek. Buradaysa hesabı son derece yanlış yapan adam ağacın insanların üzerine doğru devrilmesine sebep oluyor. Neyse ki büyük şans eseri kimse zarar görmüyor. 2. Motorcu. Hız tutkunlarının gözdesi motosikletler keyifli olduğu kadar bazen tehlikeli de olabiliyor. Özellikle motor yarışçılarının yaşadığı kazalar sık sık ciddi yaralanmalarla sonuçlanıyor. Amerika'da düzenlenen bu drag yarışındaysa kontrolünü kaybederek motorundan düşen motorcu rakibinin motoruna takılıyor. Hızla kayan kendi motorunun altında kalmaktan bu sayede kurtulan adam kazayı yara almadan atlatıyor. 3. Tekerlek. Trafik kazaları her ülkenin önemli sorunlarından biri. Çözümü için çok çaba harcansa da özellikle insan hataları bu kazalara davetiye çıkarıyor. Ancak bazen hiç hatanız olmasa, hatta kaldırımda da olsanız bir trafik kazası geçirmeniz mümkün. Bu sarı şapkalı adamsa telefonuna dalmış kaldırımda beklerken karşıdaki bir araçtan kopan tekerleğin hedefi olmaktan son anda kurtuluyor. Birkaç metreyle hayatta kalan adam yaşadığı tehlikeyi sonradan fark ediyor. 4. Vinç. Sokakta yürürken başınıza ne geleceği gerçekten bazen hiç belli olmuyor. Siz son derece dikkatli olsanız da çevrenizde yaşanacak kazalarda tehlike yaratabiliyor. Araç içi kameraya yansıyan bu görüntüde ise adam üzerine devrilen vinçten sadece birkaç adımla kurtuluyor. 5. Kamyonet. İş kazalarında her yıl binlerce insan hayatını kaybediyor. Sıkı önlemlerin alındığı ülkelerde bile bu kazalar yaşanmaya devam ediyor. Kamyonet kasasında iş için hazırlık yapan bir işçi geri geri giderken yola doğru dengesini kaybediyor. O sırada gelen aracın altında kalmaktan son anda kurtulan işçi büyük tehlike atlatıyor. 6. Baret. İş güvenliğinin simge ekipmanı olan baretler özellikle inşaat sahalarında çalışanları görünmez kazalardan korumaları açısından büyük önem taşıyor. Fransa'da bir inşaatta nereden geldiği belli olmayan bir metal parçanın başına isabet ettiği işçi ise gerekli önlemi alarak baret takmış olması sayesinde hayatta kalıyor. 7. Kayak. Karlı havalar özellikle çocuklar ve gençler için son derece eğlencelidir. Kar yağışıyla birlikte sokaklara dökülen çocuklar kendi imkanlarına göre çeşitli eğlencelerle karın tadını çıkarır. Kanada'da karı eğlenceye dönüştüren bu çocuksa başarısız bir atlayışı şans eseri son derece etkileyici bir finalle noktalayınca yaptığına kendisi bile inanamıyor.
8. Şut. Şans, Türk Dil Kurumu sözlüğünde mantıkla açıklanamayan bir takım rastlantısal olayların nedeni olan güç diye tanımlanıyor. Bu çocuğun attığı isabetsiz şutun o sırada yoldan geçen aracın açık camından içeri girmesini mantıkla açıklamak da epey zor görünüyor. 9. Beyzbol. Türkiye'de pek sevilmese de Amerikalıların en sevdiği sporlardan biri olan beyzbolda sık sık şans faktörü devreye giriyor. Atışı hızla karşılanan bu sporcunun yüzüne gelen topu son derece iyi bir refleksle tutması da ciddi bir sakatlık yaşamasına engel oluyor. 10. iPhone. Bir cep telefonunun başına gelebilecek en kötü olaylardan biri belki de onu tuvalete düşürmektir. Böyle bir durumda genellikle yeni bir telefon almaktan başka çareniz kalmaz. Ancak bu fotoğrafı çeken adamın şansı aşırı yaver gidince telefonunu suya bile temas etmeden kurtarmayı başarıyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.